Arkadaşlar hepinize merhaba. Bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalı Türkoinim Chat'e katılmayı unutmayın. Dünkü tanıttığımız Minebase'de günlük claim bu sisteme mutlaka katılın, kaçırmayın. Her sisteme video çekemiyoruz. Minebase'ye de video çekemedik. Buna da yakında çekeriz. Onun için ilk sistemleri burada duyuruyorum. Arkadaşlar bugün tanıtacağım sistem WO Network TR. WO Network'ü hepiniz biliyorsunuzdur aşağı yukarı. Şöyle orijinal şeyine bakalım, projesine. WO Network 108.000 takipçisi var. Tamam mı? Bunlar artık Türkiye'ye açıldı. Türkiye'ye açıldığı için, tamam mı? Yeni bir etkinlik başlattılar arkadaşlar. Şöyle resmi olarak Twitter hesapları duyurdu. Yaklaşık 6200 abonesi var. Herhangi bir sorununuz veya sorunuz olursa Telegram kanalları Twitter hesabında var. Şöyle gördüğünüz gibi 100 TL değerinde işlem yapıp 100 TL değerinde token kazanacaksınız. 6 Ekim'de başlayacak, 7 Ekim'de bitecek. Şöyle etkinliğin resmi linkini ben açıklamada bırakacağım. Arkadaşlar kayıt olacağız. Bakın etkinlik süresine iyi bakın. 2022 Ekim 6'sı, 2022 Ekim 7'si, yani bir gün sürecek etkinlik. KYK yapacağız. TC kimlik onayı sistemde. Ondan sonra 100 TL değerinde alsat yapacağız. USD Tether veya TR'ye burada belirttiği gibi. Ondan sonra ödüller şurada sistemde belirttiği gibi, nerede orası? 11'inde gelecek. 2022 Ekim 11'inde gelecek ödüller arkadaşlar. Şimdi nasıl yapılır onu anlatalım. Evet arkadaşlar, kayıt ekranını gösteriyorum. Açıklamada linkini bırakacağım. Yaklaşık 4 dakika içinde kayıt olacağız. Hesap kayıt, telefon numarası. Şöyle başlaya tıklıyoruz. Türkiye, Türkiye, e-posta adresiniz, şifreniz, referans kodu açıklamada bırakırım. Onu da eklerseniz. Tekrar şunu bir doldurayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, kayıt olduktan sonra mailinize bir onay kodu gelecek. Onay kodunu giriş yapıyoruz. Evet, mailime gelen kodu girdikten sonra burada cep telefon numaranızı doğrulamanız gerekir. Şöyle numaramızı doğrulayalım. Evet arkadaşlar, burada sahte bir isim falan yazmayın. Kendi isminizi yazın çünkü KYK isteyecek ve videonun başında gösterdiğim KYK 2 gerekecek. Şöyle isminiz, soy isminiz, doğum tarihiniz, buraya da TC kimlik numaranızı yazmanız gerekecek. Onları ben doldurayım. Evet arkadaşlar, kayıt olduk. Kayıt işlemimizi başlattık. Şimdi KYK işlemini yapmamız gerekecek. Evet arkadaşlar, etkinlikte belirttiği gibi KYK 2 olmamız gerekiyor. KYK 2 ekranına nasıl giriş yapılır gösteriyoruz şöyle. Hesaba tıklayacaksınız. Seviye 1, seviye atlaya tıklıyoruz. Ondan sonra buradan başla butonuna tıklıyoruz. Buraya Türkiye, şehir, ilçe, mahalle, köy, adres, posta kodunuzu isteğe bağlı. Burada bilgileri dolduruyorsunuz, kendi bilgilerinizi. Sonraki adıma tıklıyoruz. Daha sonra burada bilgi iletişim kısmına mesleğe şunları şunları işaretleyip sonraki adım.
diye seçiyoruz. Anne adı, baba adını yazdıktan sonra sonraki adıma tıklıyoruz. Daha sonra size bir adet link verecek. Linki kopyalayacaksınız. Şu an gizlilik gereği o tarafı göstermiyorum. Tamam mı? Orada çünkü kimlik yüz falan gösterecek. QR kodu okutacaksınız telefonunuzda. Herhangi bir uygulama indirin. İndirdikten sonra kimliğinizin önü, arkası, selfie, bu tür şeyler isteyebilir. Burada belirttiği gibi kimlik aşamasında geçerli belge türü, eski pasaport, yeni pasaport, yeni eski kimlik, orada seçip yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bitiş tarihine de dikkat edin. Tamam mı? KYK onaylandıktan sonra arkadaşlar KYK'nız onaylandıktan sonra Wallet'a giriyorsunuz. USD Tether, Bitcoin neyse 100 TL değerinde veya daha fazla 120-130 TL depozit yapıyorsunuz. KYK'm şu an onaylı değil benim, o yüzden gösteremiyorum. Sonra trading bölümüne geliyorsunuz ve etkinlikte belirttiği gibi KYK şeyi gördüğünüz gibi nereydi orası? Nereydi orası? Şurası şöyle gördüğünüz gibi WO USD Tether TRY çiftinde, tamam mı? Birkaç kez alsat yapacaksınız. Bakın şöyle USD Tether'a çevirirsiniz, tamam mı? Sonra şurada WO TRY'nin WO şey yok. Tamam mı? Türk lirası yatırırsanız dolara çevirirsiniz. Ondan sonra dolar ile de şuradan WO'ya girersiniz. Şu aşağıda birkaç kez alsat yaparsınız. İşlemleriniz burada gözükür. Benim KYK onaylı olduğu için hemen şey yapamıyorum. Videoyu bitirdikten sonra işlemleri kendim yapacağım. Yaptıktan sonra ve burada etkinlikte belirttiği gibi kazanan kullanıcılarımıza airdrop gönderimi 11 10. ayın 11'i, bugün 6'sı 7'sinde bitecek etkinlik. Zaten şurada belirttiği gibi 7'de bitecek. 7'de bitecek. 4 gün sonra kazanan kullanıcılara belirttikleri gibi ödülleri yatacak, dağıtılacaklar WO token miktarında. Bu tokenler verdikleri ödül USD Tether cinsinden satılabilir. Alsatı açık yani verecekleri ödül. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Daha önceden KYK hesabı olan, tamam mı? KYK 2 hesabım var. Bu etkinliğe katılabilir miyim? Böyle katılabilirsiniz. Yani burada detaylı bilgiler var arkadaşlar. Ben bu resmi açıklamanın linkini açıklamada bırakacağım. Bol kazançlı günler dilerim. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa veya bir sorununuz olursa Telegram kanalı Türkoinim katılmayı unutmayın.